Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Bugün gençler asal çarpanlarla ilgili size güzel bir tane soru çözelim. Şimdi 216.000 sayısı verilmiş. Bir kere ben bunun tam bölen sayılarını bulmak istiyorsam asal çarpanlarını ayıracağım. İlk önce eski usul, yani ortaokul usulü ayıralım bunu. Dedim ki 216.000. Gel arkadaş bunu başta sırayla bölmeye. 2'ye bölsem 108.000. Bir daha 2'ye böldüm ne geldi? 54.000. Bir daha 2'ye böldüm ne geldi? 27.000. Şimdi sonra dedim ki vazgeçtim 2'den 3'e böldüm. Böldüm 3'e ne geldi bu sefer bize? 9.000. Bir daha 3'e böldüm. Oldu bana 3.000. Bir daha 3'e böldüm. Burası ne oldu bana? 1000. Sonra dedim ki bundan da vazgeçtim. 5'e böldüm. Ne geldi bana? 200. Sonra dedim ki tekrar 2'ye geri dönüyorum. 2'ye böldüm 100. Sonra 5'e döndüm. Ne gelir burası? 20. Bir daha 5'e böldüm. 4 oldu. Bir daha 2'ye böldüm. 2 oldu. Bir daha 2'ye böldüm. Ne geldi burası bana? 1. O zaman dedim ki ben 216.000 sayısını asal çarpanlarını ayırdığımda sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 2 gelir. Hemen 3'leri sayalım. 1, 2, 3 var mı? Başka yok. 3 üzeri 3 geldi. Bir de 5'leri sayalım. 1, 2, 3. Ne geldi gençler? 5 tane de 3 geldi. Ha şimdi siz artık 12. sınıfsınız. Bir tık daha profesyonelsiniz. Böyle çizgi çekip uzun uzun yapmak yerine şöyle de yapabilirdiniz. Dediniz ki bizim sayımız 216.000. Bu nedir arkadaş? 216 çarpı 1000. Bu 216 dediğimiz bizim 6'nın 3. kuvvetidir. 1000 dediğimizde gençler 10'un 3. kuvvetidir. Hemen bunları da ayıralım. Üslü ifadelerden biz ne biliyoruz çarpma işleminde? Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. Demek ki bu 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3. Aynı şekilde 10 üzeri 3 ne? Demek ki bu da 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3'müş. Hemen çarpma işlemi yaptım. Tabanları aynı, üstleri topladım. Burası bana 2 üzeri 6 geldi. Hemen fark ettim, çaktırmadan şunu da düzelteyim. Şu 5 değil. Hemen düzel oğlum. Bu ne? 3. O zaman ne gelecek? Bir tane 3 üzeri 3. Bir tane de ne gelecek? 5 üzeri 3. Her ikisi de nedir gençler? Doğru yoldur. Şimdi hemen biz kuralımızı hatırlayalım. Biz pozitif bölen sayısını nasıl buluyorduk? Sayımızı asal çarpanlarına ayırdıktan sonra bu asal sayıların gençler kuvvetleri geliyordu. Neydi kural? Bu kuvvetleri birer arttırıp çarpıyordum. 7 çarpı 4 çarpı 4. Ne yapar burası? 28 çarpı 4 80 32 daha 112 yapar. Demek ki bu sayıyı tam 112 tane pozitif tam sayı tam bölüyormuş. Ama eğer soru bizi pozitif diye sınırlamazsa, bölen sayısı sorarsa biz işin içine neleri de katacaktık? Negatifleri. Çünkü bir sayı daha doğrusu bir tam sayı, bir sayıyı tam bölüyorsa pozitif olarak aynı şekilde negatif olarak da böler. 1 bölüyorsa eksi 1 de böler. 2 bölüyorsa eksi 2 de böler gibi. O yüzden bana tam bölen sayısını sorarsa gençler ne yapacağım arkadaş? Pozitif bölen sayısını 2 ile çarpacağım. Sonucum ne gelecek? 224. Bunlar şimdi bizim genel kurallarımız. Şimdi gelelim biz bunu bu sorumuza nasıl uyarlayacağız? Bu sorumuza şöyle uyarlayacağız. Şimdi bizden tam kare sayısını istiyor gençler. Tam kare sayısını istiyor. Sizden istediği aslında şu. Arkadaş sen normal bölen sayısını bulurken asal sayılarla çalışıyordun ya. Şimdi diyor ki tam kare bulacaksan sen artık asal sayıların karesiyle çalışacaksın. Hatta şöyle yazayım gençler size. Ben bir A sayısı olsun. Ben bunu asal çarpanlarına ayırdım. P, Q, R geldi. Tepeleri A olsun, B olsun, C olsun. Ben pozitif bölen sayısını buradan nasıl bulurum? Tepelerini birer arttırıp çarparım değil mi? Yukarıda örnekte gösterdiğim gibi. Şöyle C artı 1. Ama bu asal sayılarla çalıştığım zaman olur. Ama soru benden tam kare istiyor. Tam kareden kastı artık diyor ki arkadaş aşal sayıların, aşal dedim çaktırmayın. Asal sayıların karesiyle çalış. O zaman ben bu ifadeyi asal sayıların karelerinin kuvveti şeklinde düzenlemem lazım. Yani benim artık 2 ile değil 2'nin karesiyle çalışmam lazım. O zaman 2 üzeri 6 nedir? 2'nin karesinin 3. kuvvetidir. Şimdi 3 üzeri 3 bu 2'nin karesinin kaçıncı kuvvetidir gençler? Birinci kuvvetidir. Buradan 3 tane vardı. 2 çarpı 1'den 2 tane gelir. Burada bir tanesi bizim için ne yapar? Artar. Gelelim 5 üzeri 3. Bu da nedir? 5'in karesinin birinci kuvvetidir. Bundan da 3 tane vardı. Bir tanesi sarktı. Şimdi bu sarkmalar şöyle bize bir yol gösterecek gençler. Demek ki biz bu sarkanlarla kuvvetleri tek geldiği için ne yapamayacağız arkadaş? Artık tam kareli bir ifade elde edemeyeceğiz. Şimdi ben bunu tam kareli hale getirdim ya. Ben artık 2 üzeri 2'yi bir asal sayı gibi düşüneceğim. Aynı şekilde 3 üzeri 2'yi bir asal sayı gibi düşüneceğim. 5 üzeri 2'yi de asal bir sayı gibi düşüneceğim. Yani artık soru şunu diyor bana. Sen arkadaş P üzeri 3, Q üzeri 1, R üzeri 1. Bunlardan kaç tane tam kare yani pozitif bölen yakalarsın? Kuvvetini 1 arttırdım 4. Kuvvetini 1 arttırdım 2. Kuvvetini 1 arttırdım 2. Demek ki ben bu 216.000 sayısını bölen tam 16 tane ne bulabiliyorum gençler? Tam kare sayı bulabiliyorum.
Şimdi geçiyorum B şıkkına. Bu bizim için neydi? A şıkkıydı. Gelelim şimdi B şıkkına. Bu sefer B şıkkında ne diyor arkadaş? Tam küp olsun. Şimdi ben tam karede sayıların kuvvetini tam kare yani 2 yaptım ya asal sayıların kuvvetini. Burada da kaç yapmam lazım tam küp olması için? 3. O zaman 2 üzeri 6'yı düzenliyorum. 2 üzeri 3'ün karesi çarpı 3 üzeri 3'ü nasıl düşünüyorum? 3 üzeri 3'ün birinci kuvveti. 5 üzeri 3'ü de nasıl düşünüyorum? 5 üzeri 3'ün birinci kuvveti. Şimdi ben artık 2 üzeri 3'ü bir asal sayı gibi düşünüyorum. P kare geldi. 3 üzeri 3'ü başka bir asal sayı gibi düşünüyorum. Q üzeri 1 geldi. 5 üzeri 3'ü başka bir asal sayı gibi düşünüyorum. R üzeri 1 geldi. Hemen kuvvetlerini arttırdım. 3 oldu. Arttırdım 2 oldu. Arttırdım 2 oldu. Şimdi burada da ufak bir nüansa dikkat edeceğiz gençler. Mesela ben burada kuvvetleri birer arttırıp çarptım. Neyi buldum burada? Pozitif bölen sayısını. Neden negatiflerine giriş yapmadım? Çünkü gençler tam kare sayılar asla ne olmaz? Negatif olmaz. Ama tam küplerde neye dikkat edeceğim? Tam küpler negatif olur. Tam kareler nedir? 1, 4, 9, 16 diye nokta nokta gider. Tam küpler nedir? Eksi 1, eksi 8, eksi 27'leri de var. 1, 8 artı 27'leri de var. O zaman tam küpte negatifleri de ne yapacağım? Dikkate katacağım. O zaman dikkate katıyorum hemen. Dedim ki arkadaş bu altını çizdiğim ifade bana pozitif tam küpleri verecek. Ne kadar pozitif tam küp varsa o kadar da ne vardır? Negatif tam küp. O yüzden ne yapıyorum? Geliyorum bu sayıyı bir de ekstra 2 ile çarpıyorum. Ne yapar? 6, 4 daha 24 geliyor. Demek ki bu benim B sayımda 24'müş gençler. A ile B'yi toplarsam yanıtım ne gelecek gençler? 40 gelecek. Diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın. Çok ders çalışın. Hoşça kalın.